Maske hazır. Emir hadi gel Squid Game oynayacağız. Hadi yürü abiyi bulalım. O oynamayacak mı sen annem? Dur abiyi bulayım da seni ikna etsin. Efe. Anneciğim maskeler geldi. Efe bu ne ya? İkiniz de tablet telefonla oynuyorsunuz. Efe telefonu bırak. Anneciğim telefonu bırakır mısın?
Tamam.
İstemiyorum. Beraber oyun oynayalım. Hadi gel Squid Game oynayalım.
Tamam.
Ama Emir'i de ikna etmemiz lazım. Nasıl edeceğiz?
Anne, anne Emir oyunu bozar.
Hayır anneciğim bozmaz. Yürü Emir'i ikna edelim. Yürü gel. Heh.
Hadi gel.
Aferin o da bırakmış. Şimdi Squid.
Aa, Squid Game.
Evet abisi önce sen tak.
Anne, şu oyununu mu?
Nasıl? Evet onu oynayacağız ama maskeleri takıyorsunuz önce. Emir.
Ama bunlar yardımcı, bebeğin yanındaki yardımcı.
Biz böyle oynayacağız ya.
Ha.
Maskeyi öyle kullanalım. Heh, taktın mı bakayım?
Aa, bu çok rahat.
Rahat mı?
Hı hı.
Tamam şimdi bir de bunu takalım Emir'e. Emir. Emir nerede? Emir gel bakalım. Abiye taktık sana da takacağız. Efe gel yardım et Emir'e maskeyi. Heh, tamam. Emir yürü bakalım. Yürü sen de yürü. Aferin. Geçin karşıya. Abinin yanında dur Emir. Heh, bakın bana şimdi ben söyleyeceğim. Yavaş yavaş yürüyorsunuz tamam mı? Okuato chibia sendina. Don. Aa, hayır maske çıkmayacak Emir. Bak abi gibi bak hiç hareket etmiyor. Tamam süper devam ediyoruz Efe. Gel maskeni takalım. Tamam sen de öyle kal. Bir daha devam ediyoruz. Emir gel. Okuato chibia sendina. Ay bebek oyuncu düştü yere. Bakayım. Gene mi düştü masken?
Aa.
Hareket etme. Hareket etme. Hareket edeni ne yapıyorum biliyor musun? Bizde gıdıklama var bizde. <laughs> Bir daha hareket etmeyeceksiniz.
<laughs>
Yoksa gıdıklama geliyor. Hemen ayağa kalkın. Hemen ayağa kalkın. Sen de ayağa kalk. Hemen maskeni tak Emir. Hemen kalk ayağa.
Anne maskesi. Bebeklerde premium var.
Bebeklerde premium mu var? Hmm. Dıgı için önce abinin yanına geçmelisin. Oy. Tamam geç abinin yanına.
En başta.
Abinin yanına git bakalım. Al maskeni. Hemen yürü abinin yanına. Yanıma en hızlı gelen kazanır. Okuato chipia sendina. Dur. Aferin Emir, aferin sana da. Aa! Yandın. O zaman ne geliyor? Kaçın.
Aa, gözüm gözüm.
Dıgı dıgı geliyor.
Dur gözüm. Dur gözüm yüz.
Ne oldu gözüne? Gözüne ne oldu? Efe numara yapıyor olabilir misin?
Gözüme battı şöyle, gözüme battı valla.
Efe numara, numara.
Gözüme battı, harbi gözüme battı, yemin ederim.
Efe.
Yemin ederim, yemin, yemin, yemin.
Efe. <laughs> Yemin ettin, inanıyorum yemin ettiysen.
Yemin. Yemin yemin ederim gözüme battı.
Yenildin.
Bakın.
Bir gıdıklanma borcun var. Gel buraya. Gel.
Kardeşim. Kardeşim.